Transfer Merkezi YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Görkem Çayan ve yanımda sevgili yorumcumuz, değerli büyüğüm Ahmet Mert Can'la birlikte 4x4 Lig programının ikinci devresiyle sizlerle birlikteyiz. İkinci devrenin ilk programı aynı zamanda bu. İlk devreyi bitirmiştik. İkinci devreyle başladık. Ahmet abi hoş geldin.
Hoş buldum Görkemciğim. Sen de hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim kardeşim. Koşturuyoruz. Devam. Biliyorsun kamp dönemlerini atlattık. Bitirdik. Yeniden lige başlıyoruz. Yakından takip etmeye çalıştık. Birçok takım için geçen bir kamp dönemi oldu.
Çok güzel.
Detaylara gireriz birazdan.
Hayır. İstersen hemen oradan başlayabiliriz abi.
Evet.
Bu dönem sanki biraz daha farklıydı önceki dönemlerden. Kış kampı, ara dönem kampı.
Evet. Evet.
Antalya'daydın. Çeşitli kampları ziyaret ettin.
Evet.
Sence ortam nasıldı? Bu transfer dönemi canlı mıydı? Sen nasıl gözlemlerde bulundun? Hem iki takım özelinde hem de genel olarak kamp dönemi sence nasıl geçti?
Yani bu sene diğer senelerden farklı olarak özellikle 1. Lig ve Süper Lig'in devam ediyor olması biraz seyri değiştirdi. 1. Lig kulüpleri bir haftalık kısa bir kamp dönemi geçirebildiler. Onların arası biraz daha farklıydı. Transfer açılmadan, yani ilk yarılar bitti ama transfer açılmadı biliyorsun. Haliyle özellikle 1. Lig kulüplerinden oyuncu bekleyen alt lig takımlarının beklentisi karşılanmadı. Çünkü 1. Lig takımları da sezonları tamamlanmadan, transfer açılmadan, yeni oyuncuları kadroya katamadan diğerlerini bırakmak istemediler. Haliyle sirkülasyon ve o değiş tokuşlar olmadı, gerçekleşmedi.
Tabii.
Transfer dönemi normal seyrinin çok çok altında kaldı diyebiliriz. Haliyle takımların da kamp dönemlerinde yeni transferlerini görme şansları da pek fazla olmadı. Genelleyemeyiz ama özellikle biraz daha nasıl diyeyim sana, bütçeli, daha iyi kaliteli mi diyeyim kaba tabirle, diğerlerini aşağılamak gibi olmasın da hani üst ligden oyuncu bekleyen takımların biraz daha az verim aldığı bir dönem oldu diyebiliriz. Ancak bunun yanında planlamasını doğru yapan takımlar tabii ki vardı. Genel hatlarıyla baktığımızda hazırlık maçları oynandı. Onları takip ettik. O taraftan baktığımız zaman çok farklı bir durum yok. Hazırlık maçları oynandı. Her takım hazırlığını yapmaya çalışıyor. Ama dediğim gibi transfer süreci geçtiğimiz yıllardan biraz daha farklıydı ve bunun yanında tabii atlamayalım. Sezon başı programlarımızda defalarca dile getirdik. Ülkemizdeki ekonomik sıkıntılar futbola da yansıdı ve yansımaya devam edecekti.
Evet.
Sezon başı programlarımızda hatırlarsın. Bazı takımlar maçlara çıkamayabilir dediğimde dalga konusu olmuştu. Şu anda devre arası ve yarın sonra maça çıkamayacak takımların sayısı 4-5 tane gibi görünüyor şimdiden. Ki bunun yanında ödeme yapan kapalı.
Son olarak Afyonspor'u duymuştum ben. Bugün haberini yapmıştık.
Ya mesela Bursa maçını konuşacağız.
Evet.
Düzcespor'un transferi kapalı mesela. Öyle düşün.
Evet.
Ve Düzcespor Lig'de ikinci sırada yani. Böyle yorumlayabiliriz bence, özetleyebiliriz.
Kesinlikle.
Buyur.
Hemen puan durumuna bakalım.
Evet.
İlk devreyi bu puan tablosuyla bitirmiştik.
Evet.
Ve esasında ikinci devrenin içinde ilk maçın birinci ve ikinci sıradaki takımın oynaması da güzel bir şans.
Evet.
Sence bu iki takım kamp dönemini ve transfer dönemini nasıl geçirdi? Sevgili Ahmet Mert Can, biraz da bu konudaki düşüncelerini dinlemek isterim.
Düzcespor zaten dediğim gibi transfer tahtasını açmadılar. Haliyle sadece Kaan Köroğlu genç oyuncu takımdan ayrıldı.
Evet.
Bir stoper oyuncusu. Ki oralı bir oyuncu zaten. O takımdan ayrıldı. Onun dışında gelen ya da giden bir oyuncu olmadı.
Evet.
Bursaspor'da ise zaten hoca oyuncu tercihini çok biliyorsun geniş bir oyuncu grubu kullanmıyor. Yani istikrardan yana hareket ediyor. Bu nedenle de az şans bulan potansiyel genç oyuncuların süre almaları gerekiyordu. Bu doğrultuda da işte listede gördüğünüz üzere Bilal, Mehmet, Hamza, Emre Tepegöz, Barış Alkan, Recep İnanç gibi oyuncular. Galiba bir tanesi bonservisi yanlış değilsem ama gerçi Hamza da doğru. İkisi bonservisi, dördü kiralık olarak takımdan ayrıldılar. Oynayabilecekleri yerlere transferleri gerçekleşti. Tabii bu da Bursaspor açısından en azından planlama anlamında baktığımızda artı yazar. Çünkü genç oyuncuların burada oturmuş kadro içerisinde süre bulma şansı düşüktü.
Evet.
Haliyle bu da bana göre doğru bir hamle. Bunun yanında Vefa Temel transferi var. Sağ beke biliyorsun Mahmut'un transferi vardı. Maddi konulardan dolayı gerçekleşmediği açıklandı. Böyle bir bilgi geldi bize. Mahmut Berkan'ın transferi gerçekleşmedi. Sadece şu an için Vefa Temel takviyesi geldi ki genç kontenjan bir oyuncu Vefa.
Evet.
2002 doğumlu. Bursaspor'un da daha önce hiç kadrosunda bulunmuş bir oyuncu. Bir dönem altyapısında da hatta süre almış, görev almış bir oyuncu.
Camiayı bilen bir isim.
Tabii kesinlikle. Yani hatta Abdullah'la da konuşmuştuk. Batı Acar'la beraber de çalışma şansı olmuş. Batı Acar'ın yardımcılığı hocalığı döneminde Vefa Bursaspor altyapısındaymış yani. Bu detayı da verelim. Yani Vefa'nın gelişiyle birlikte genç kontenjan noktasında Bursaspor'un eli biraz da rahatlayabilir. Çünkü özellikle sağ bekte Hamza'nın öne çıkan performansı Eren Tunalı'nın epey önünde. Abdullah Tazgel'in dışında ikinci oyuncu konusunda sürekli değişimler olmuştu. Zaman zaman kanatta, zaman zaman orta sahada, zaman zaman sağ bekte kullanıldı. Vefa'nın gelişiyle birlikte biraz daha ikinci yarıda bence Bursaspor'un kadrosunda en azından daha net bir 11. Yani ilk yarıdan daha da net. Tabii erken bir garantileme gibi bir durum olduğu zaman belki gençlerin süresi artar. İşte ilk aklıma gelen Mustafa mesela. Mustafa Genç'in süre alması, Ahmet Çobanoğlu'nun süre alması gibi beklentilerim var. Hatta belki süreç içerisinde kaleci Kerem Matışlı'ya da forma gelebilir ama tabii rehavete kapılmamakta fayda var. Çünkü 11 puanların kapandığını da gördük. 8-9 puanların kapandığını da gördük. 3 hafta kala 7 puan önde olup şampiyon olamayan takımları da gördük. Bu ligler kolay ligler değil.
Evet.
Şimdi ligin ikincisiyle başlıyorlar lige de. Düzcespor'un deplasmanında tek mağlubiyeti var. O da son maçta Kütahyaspor deplasmanında aldılar yani.
Kesinlikle.
14 hafta boyunca deplasmanda, evet en iyi karne Bursaspor'un deplasmanda ama ikinci sırada Düzcespor var. Bunu da söylemiş olalım. Yani transfer dönemi böyle yorumlayabiliriz. Bursaspor da bana göre istikrardan yana kullandı. Yani sonuçta baktığımızda Görkem, Bursaspor'un maddi gücü veya planlama noktasında, oyuncuların talebi noktasında Bursaspor birçok oyuncuyu alabilecek güce sahip. Ama bu yolu tercih etmediler. İstikrarı tercih ettiler. Ve bana %100.
Doğru buluyor musun bu hamleyi?
%100 doğru planlama.
Peki şu açıdan soracak olursam, ayrılan oyuncuların listesine baktığımızda, hatta tekrar açayım listeyi buradan. Giden oyuncuların yaşlarına baktığımızda esasında kontenjan oyuncuları olduğunu görüyoruz bir kısmının.
Abi hepsi genç.
Evet.
Aynen.
Olası bir sakatlık, cezalı duruma düşme konusunda yedek oyuncularda ve ilk 11'de sence böyle bir sorun yaşayabilir mi? Kontenjan oyuncu bulundurma sıkıntısı yaşayabilir mi Bursaspor, yoksa hiç hala takım içerisinde bir dinamik var mı?
Yok. Fazlasıyla var. Yaşayacağını düşünmüyorum. Evet, bu oyuncular da zaman zaman her biri işte Barış olsun, Bilal olsun özellikle. Onlar daha fazla şans buldular, süre aldılar sezon içerisinde.
Evet.
Ama Bursaspor'un bünyesi içerisinde biliyorsun çok fazla sayıda genç oyuncu çıkarabilecek, kullanabileceği. O yüzden çok sıkıntı olmaz. Bunun yanında mesela sezon başı alınan transferlerden mesela Görkem hiçbiri ayrılmadı takımdan. Bu da önemli. Bu önemli bir detay yani. Transfer başarı.
Takım yapısını koruyan çok takım yok bu dönem.
Çok az sayıda Aynen öyle.
Çok ayrılan oyuncu oldu. Takım kuran oyuncu, takım kurabilen bir camia olamadı bu dönem.
Aynen öyle.
Ben şey görmedim böyle 5-6 transfer bir arada yapan kolay kolay bir takım görmedim. Takımı bozup yeniden kuran.
Aynen.
Ama çok dağılan takım oldu bu sezon. Sence bu birinci gruba şöyle bir puan durumu tablosunu açsam, burada transfer dönemini hani tahminen aklımda kalanlar varsa dağılan veya çok fazla ekleme yapan, değişen takımlar hangileri birinci grupta?
Çok oldu. Yani en alttan yukarı doğru geleyim hızlı bir şekilde. Maçın da dışına çok çıkmayalım.
Evet.
Yani Velimeşe takımı çok fazla transfer yaptı.
Evet. Hı hı.
Bulvarspor çok fazla transfer yaptı. Kuşadası'nda çok fazla açıklanmasa da orada da bir değiş tokuş durumları, değişim durumları var.
Hareketlilik var.
Evet. Artvin Spor'da maddi sorunlardan kaynaklı olarak ayrılıklar ve gelenler oldu ki orada da maddi sorunlar olduğunu biliyoruz. Tokat Belediye Plevne Spor'da yine maddi anladığım kadarıyla biraz sorun var.
Evet.
Yani Kırşehir Futbol Spor Kulübü'nde epey oyuncu değişikliği oldu. Yine tecrübeli maliyeti düşürerek oyuncular transfer ettiler. 23 Elazığ'da da maddi sorunlar var. Yani bak sayıyorum sayıyorum Görkem. Bak 10. sıraya geldim. Her takım için maddi sorundan bahsediyorum. Anadolu Üniversitesi'nde çok fazla ayrılık olmadı ama 3-4 tane önemli takviye geldi.
Tabii.
Bunu söyleyelim. Bornova
Ekleme yapabilen takımlardan oldu Anadolu.
evet. Bornova önemli oyuncularını elden çıkardı. Transferin gerçekleşti. Bonservis kazandı. Bunu söyleyelim.
Evet.
Maraşspor'da yine maddi olarak çok sorun var. Muşspor eksik noktalarına hamle yaptı. Çok fazla ayrılık olmadı. Nokta atış transferlerle güçlendi bence Muşspor. Bunu söyleyeyim. Silifke'de de ödeme sıkıntıları vardı. Teknik direktörle yollar ayrıldı biliyorsun.
Evet.
Ama oyuncu grubunun birçoğunun ödemesi yapıldı. Metin Sevinç hariç aşağı yukarı hepsi devam ediyor. Belediye Kütahyaspor'da takviyeler oldu. Bazı oyuncularla yollar ayrıldı. Karşıyaka, Düzce, Bursaspor zaten zaman içinde konuşmuş olacağız.
Tabii.
Bu şekilde devam edelim.
Hemen iki takıma geri dönecek olursam şey ayrıntısından bahsetmiştin abi. Düzcespor şu anda Bursaspor'un arkasında deplasman karnesi en iyi olan takım. Sence bu Bursa'da oynanacak maça nasıl yansır? Oyun anlayışı olarak Düzcespor'da Kadir Hoca'nın sence nasıl bir planı var Bursaspor'a karşı?
Şimdi Kadir Hoca'nın gelişinden sonra çok ciddi bir ivme yakalayan Düzcespor vardı. Bunu hep de konuştuk programlarımızda.
Hı hı.
Düzcespor geçiş oyununu iyi oynayan, bak çok önemli. Takım halinde savunma, takım halinde hücum yapmayı bilen bir takım. Ki zaten bu başarıyı beraberinde getiriyor.
Evet.
Bu liglerde bunu yapmak, bu oyunu oturtmak kolay değil. Bence Düzcespor'da bu net bir şekilde var. Düzcespor'un sezon başında kurulduğunda hedefi şampiyonluk değildi. Veya çok yüksek bütçelerle kurulmadı. Ama iyi bir takımdaşlık var. Evet, belli bir limitin üstünde bütçeli bir takım ama rakiplere ne oranla baktığımızda çok yüksek bütçeli bir takım değil. Ama oyun kalitesi oturmuş bir oyun olan bir takım. Son maçta anlatmak istediğim şeye geleceğim. Son maçta mesela Abdurrahman Ayhanoğlu ve Rıdvan Türker sarı kart cezalısıydı.
Evet.
Savunmadaki iki eksik. Evet, o gün Kütahyaspor iyiydi belki ama Düzcespor'un dağılmasına sebep oldu. Düzcespor'un transferlerden açılmaması bir dezavantaj. Çünkü çok geniş bir kadroya sahip değil. Haliyle oyuncuların cezası, sakatlığı durumunda yerlerinin dolması kolay olmuyor. Yani burada aslında Kadir Hoca'nın eli güçlenmedi.
Kesinlikle.
Kadir Hoca'nın bu kadar başarılı bir tablodan çıkmışken ödüllendirilebilirdi. Ama tabii borcun miktarını bilmediğim için transfer noktasında çok da olumsuz bir yorum yapmak istemiyorum. Diğer taraftan Bursaspor'a gelecek olsak da onlar da kendi sahası ve seyircisi önünde iki beraberliği var biliyorsun. Diğer maçlarını kazandı. Sadece 2 gol yediler.
Tabii.
Karşıyaka ve Muş'la beraber kaldılar. İkinci yarıya kazanarak başlamak onlar için çok kıymetli. Bunu söyleyeyim. Çünkü hep konuşulan şey ya işte bir rehavet olur mu? 11 puan farkla girildi. İkinci yarı acaba farklı olur mu? Düşüş olur mu? Veya farklı bir senaryo ortaya çıkar mı? Soruları çok fazla dile getiriliyor. Ama Bursaspor'un ikinci yarıya bana göre özellikle bir altındaki takıma karşı, iki sıradaki takıma karşı kazanarak başlarsa hep bahsettiğimiz psikolojik üstünlüğün yanında birçok şeyi de birçok avantajı da beraberinde getirecektir diye düşünüyorum ben.
Evet.
Yani bunun dışında çok fazla verebileceğim detay var mı dersen aklıma gelmedi. Şunu söyleyeyim. Düzcespor'da Belediye Kütahyaspor maçında kırmızı kart gören takım kaptanlarından Koray Baykara cezalı. Sol stoperi.
Evet.
Bizim de yapmış olduğumuz kadro seçiminde altın kadroya aldığımız bir isimdi. Yani ilk yarıda, ligin ilk yarısında birinci grubun en başarılı savunma oyuncularından biriydi Koray. Çok da deneyimli bir oyuncudur. Onun eksikliğini hissedecektir Düzcespor. Detayı verelim. Koray'ın dışında yani sakatlarla alakalı, iki takımla alakalı bilgimiz, net bir bilgimiz yok şu anda. Çünkü kamp döneminden sonraki dönüşler kolay olmuyor. Normal ligin seyrinde olsa biliyorsun bilgi alabiliriz ama ikinci yarının başıyla birlikte ilk hafta zaten o yüzden taktiksel bir şey de ortaya koymadık. Çünkü takımların ikinci dönemini görmemiz lazım. Nasıl bir şey çıkacak ortaya onları görelim. O yüzden daha dolu bilgilerle gelelim istiyorum. Ama Koray Baykara'nın eksikliği bana göre Düzcespor'un çok büyük bir dezavantajıdır. Takım kaptanlarından bahsetmek sol stoperi. Bunun eksikliğini yaşayabilirler diye düşünüyorum. Tabii bu durum Bursaspor'da bir avantaj.
Evet.
Şunu da söyleyeyim. Bursaspor'un hazırlık maçlarının tamamını izleme şansım da oldu. İstersen biraz da Bursaspor konuşalım.
Evet.
Bu maçlarda
Kaç hazırlık maçı oynadı abi? Aklında var mı şey olarak?
ya kaç maç oynadı? Yanlış bir şey söylemeyeyim. Ben ikisini full izledim.
Hı hı.
Hazırlık maçlarının. Onu söyleyebilirim sana.
Hangi maçları izlemiştin?
Burada Mazıdağı Fosfat maçını izledim.
Hı hı.
Bir de diğer maç hangi maç? O kadar çok maç izledim ki.
<chuckles> Doğal olarak.
Şu aklıma gelirse söyleyeyim birazdan. Şimdi aklıma gelmiyor veya birazdan bakarız sayfadan da. Resmi sayfadan yayınlanmıştır da. O kadar çok maç izledim ki şimdi yanlış bir şey söylemeyeyim.
Tabii.
Şu detayı vereyim. Yani hoca mesela bazı takımların maçlarını takip ettiğimde Görkem hep kafasındaki 11 sahada.
Evet.
İkinci yarıda yaşıyor. Yedekler. Ya bana göre mesela bu yanlış bir olay. Hazırlık dönemi bu yüzden var. Hazırlık döneminde her oyuncuya eşit şans vermelisin ki forma yarışı olsun. Mesela birçok takımda bunu gördüm. İlk 11 bir gün oynuyor. İşte ilk yarı oynuyor. İkinci yarı yedek 11 oynuyor. Adam zaten kafadan oyuncu yedek kadro olduğunu farkında, anladın mı? Bu bile bana göre psikolojik bir durum ama mesela bunu düşünmemesi çok garip geliyor bana.
Tabii.
Bursaspor'la Bataja ve ekibinin bana göre doğru yaptığı işlerden biriydi. Hazırlık maçlarında tamamen karışık.
Hı hı.
Gençlerin harmanlandığı, tecrübeli oyuncuların harmanlandığı çok farklı kadroları gördük. Birçok oyuncunun performanslarını, olumlu ve olumsuz performanslarına şahitlik ettik. İşte Muhammed Demir'inden tut, birçok oyuncu forma şansı, hep bütün oyuncular şans buldu.
Hı hı.
Onu da söyleyeyim. Vefa'nın bir küçük sakatlığı vardı.
Çok iyi.
Vefa'nın küçük bir sakatlığı vardı. O da şimdi düzeldi. Bu maçta da süre alması ihtimali bana göre yüksek. Onu da söyleyeyim. Yani genç kontenjanda zannedersem bir sürpriz olmasa Abdullah'la Vefa'yı Bursaspor 11'de görürüz diye ben bekliyorum.
Evet.
Bunun dışında dediğim gibi iki takım da kamp dönemini, hazırlık dönemlerini bana göre iyi geçirdiler. Ama tabii bir tarafta çok daha güçlü bir kadro, şartların daha iyi olduğu, planlamanın bana göre mükemmel yapıldığı, Bir kadro. Diğer tarafta çok başarılı, ilk yarıyı inanılmaz başarılı geçirmiş. Yani Bursaspor'dan sonra grubun açık ara en başarılı takımı Düzcespor.
Evet.
Ya bunda hiç şüphe yok. Ama bunun sonunda transferin açılamadı. Ha, bazen böyle durumlar artı yazabiliyor Görkem. Takım içerisindeki hava değişmiyor. Yeni bir oyuncu grubu gelmiyor. Veya işte ödemelerde o aldı, bu alamadı, yeni oyuncu para aldı da biz almadık gibi bir durum yaşanmıyor.
Evet.
Belki bir artısı da olacak. Ama dediğim gibi kadronun derinliğinin çok fazla olmaması Düzcespor açısından ve Kadir Hoca açısından bir dezavantaj. Ha şunu da söyleyelim. Lig maçları oynanırken transfer açık biliyorsun şu anda. Transfer daha bu hafta başında açıldı.
Tabii.
Tabii.
Şubat ikinci haftasına kadar devam edecek diye biliyorum.
Yani öyle bir durum olabilir ki 4 tane maç oynanacak. Yani transfer dönemi açıkken 4 maç oynanacak ve hani zaten göreceğiz.
Evet.
Programlarda tekrardan konuşacağız. Birçok takımın kadrosu bizim bu hafta yapacağımız yorumlarla 4. hafta sonunda yapacağımız yorumlar arasında ciddi farklar olacak. Çünkü daha transfer dönemi hani başlamadı desem yeridir yani. O kadar hareketsiz geçtiğini söyleyebiliriz.
O zaman dediklerinden şunu anlıyorum. Transfer kapanana kadar çokça transfer izleyeceğiz.
Bence olacak.
Göreceğiz.
Bence olur. Çünkü özellikle kayıplarında, kazançlarında biliyorsun bu tarz ya bu liglerde bunu çok fazla görüyoruz.
Peki bu hani Tabii.
Bir kayıpta bir anda kaleci bir hata yapıyor. Aa, kaleci almamız lazım. Golü kaçırıyor santrfor. Aa, santrfor almamız lazım. Ya bunları gördük. Görmeye devam edeceğiz. Biraz yönetici profilinin profesyonelliği de biliyorsun değerli oluyor.
Tabii. Tabii.
Bu da ayrı bir detay, bunu da vermiş olalım.
Naçizane bir soru sormak istiyorum.
Evet.
Kısa bir şekilde cevaplarsan çok mutlu olurum abi. Hatırlayacak olursan Karşıyaka maçından sonra ligin ilk devresi bittiğinde bir drama yaşanmıştı. Başkan Enes Çelik'le Batalla arasında ayrılıklar oldu, istifa söylentileri oldu, sonra tekrar göreve dönüldü vesaire. Sence bu yaşanan dramanın ardından Bursaspor'da olası puan kayıplarında Batajya'nın görev sorumluluğu sorgulanır mı yönetim tarafından? Batalla bunun baskısını hisseder mi? Oynayacağı maçlarda, oynatacağı maçlarda takımı. Bu nasıl sahaya yansıyabilir?
Yani şöyle söyleyeyim. Burada bence etkin rol taraftarındı. Yani bu sürecin tatlı sonla bitmesinin ana aktörü Bursaspor taraftarıydı.
Evet.
Bunu çok rahat bir şekilde söyleyebilirim.
Evet.
Çünkü Bursaspor taraftarı Enes Başkan'ı da çok seviyor. Batalla'yı da çok seviyor. Haliyle bu birlikteliğin bana göre en önemli öncüsü ve aktörü onlar oldu. Yani olumsuz sonuçlar geldiğinde nasıl olur? Tatlıya bağlandığı kanaatindeyim şu anki sürecin.
Hı hı.
Yani başkanın da
Güven ortamı tekrar sağlandı gibi görünüyor.
bence yani başkanın da Batalla Hoca'nın da birbirlerine karşı olan güvenlerinin oturduğu kanaatindeyim. Yani iki tarafında kendince haklı sebepleri olmuştur. Olacaktır. Olmaya da devam edecektir. Ancak ben bugün itibariyle bir kaos ortamının kolayca yeniden ortaya çıkacağını düşünmüyorum. En azından bu sezonun sonuna kadar Bursaspor'un dediğim gibi tabii bu işlerde maç kayıpları, puan kayıpları her zaman yeni sonuçlar doğurabilir. Bu yüzden çok önyargılı olmamakta fayda var.
Tabii.
Her takım için bu durum geçerli. Sadece Bursaspor için değil. Sonuçta örnek veriyorum. 3 maç üst üste bir takım kaybettiğinde orada hocanın sorgulanması gayet olası bir durum yani. O yüzden bu açıdan baktığımda çok fazla da kesin olmaz öyle bir şey de diyemem yani.
Kesinlikle. O zaman son kısımla devam edelim.
Evet.
Yayın hakları ile ilgili bu hafta bir gelişme yaşandı. Bu önemli bir gelişmeydi. Ve Habertürk'ün spor kanalı olan yeni kurulan spor kanalı HT Spor yayın haklarını aldığını duyurdu. Hafta içi bir lansman gerçekleşti. Protokol imzalandı federasyonla kanal arasında.
Evet.
Ardından şey sorusu hepimizin akıllarına geldi. Acaba HT Spor tamamen tek yayıncı mı olacak 2 lig, 2. lig ve 3. lig genelinde, yoksa yine dekoder yani maç yayını dağıtmaya devam edecek mi? Şeklinde bir soru vardı. Bugün o sorunun cevapları da az buçuk alındı Bursaspor maçının yayın haklarıyla ilgili. Bursaspor maçı pazar günü saat 2'de oynanacak. Maçın yayıncısı As TV olacak.
Evet.
Bu konu hakkında söylemek istediğin nelerdir yayın konusunda? Son olarak buna değinerek kapatalım istersen.
Yani tabii.
Çünkü sen yayın konusuna oldukça değer veren bir insansın.
Evet. Ya bana gelen bilgi yine HT Spor'un yayına aldığı 6 maç dışında kalanları kulüpler eğer kendileri isterlerse, şartlar oluşursa yayın yapabilecekler. Eğer ki onların yayın programına girmezlerse. Yayın programına girerse mecburen HT Spor yayınlayacak.
Evet.
2 maçı canlı, geri kalan 4 maçı da YouTube kanalında yayınlayacak. Aslında baktığımızda sistemsel olarak çok fazla değişen bir şey yok. Yani maçların yayıncı altyapısından spikerin ayarına kadar büyük ihtimalle çok fazla bir değişim olmayacak. Ancak yine de tabii ulusal bir kanalın böyle bir rol üstlenmesi bana göre değerli. Bunun yanında bizim yayın izleyebilme sayımız ve potansiyelimiz düşmezse ben bir sıkıntı görmüyorum. İşte Bursaspor mesela maçına As TV verdi. Biliyorsun daha önce A Spor verdi. İşte Ekol TV verdi.
Tabii.
Bursaspor'un TRT Spor verdi.
TRT Spor verdi.
Haliyle yayının olması bana göre değerli. Dediğim gibi sadece daha önce olduğu gibi bu 6 maç dışında o yayıncı kuruluş, satın alan yayıncı kuruluş kulüplerin kendi yapacağı yayınlara izin vermez ise şayet, öyle olmadığı söyleniyor ama eğer vermezse, yani bizim aldığımız bilgiler yanlış çıkarsa şayet, tabii o zaman ağır bir eleştiri yaparım. Şimdilik bu süreçte mutluyum yani.
Tabii. O zaman yani ligin Yayın için şunu anlıyorum dediklerinden. Yapılan anlaşmaya göre ilk seçici, ki bu federasyon sitesinde de yer alan haberde öyle görünüyordu. Türkiye Futbol Federasyonu ve HT Spor her hafta toplantı yapıp seçecek hangi altı maçın yayınlanacağını. Seçim yapıldıktan sonra da takımlar kendi arasında yayıncı kuruluşla anlaşabilir durum olacak. İstediği yayıncıyla.
Hatta yine galiba federasyonun işte yayın dairesi var. Onlarla yine iletişim daha önce olduğu gibi belli bir ücret karşılığında yayın yapabilecekler diye bilgi aldık.
Evet.
Bu hafta maçlar hafta sonu geldiğinde göreceğiz. Bakalım. Sürpriz bir şey olmaz.
Federasyon yayınlarının sonu geldi o zaman.
Tabii yani federasyon yerine, evet, TFF yerine HT Spor olacak şu anda.
Federasyon YouTube kanalının yayınları. Evet.
Tek şey isim bence. Onun dışında değişiklik yok.
Yani o zaman buradan tek çıkarımız şey oluyor. Haftada iki maçı televizyondan izleyebileceğiz TürkSat'tan.
Kesinlikle. Ya mutlaka artı değeri olacaktır Görkem. Yani ulusal kanalda maçların yayınlanmasının %100 bir artısı olacaktır ki ligin ilerleyen süreçlerinde iddiaların artması, şampiyonluk veya işte düşme potasının netleştiği süreçlerdeki maçlar daha da değerli, daha kıymetli olacak.
Tabii.
O zaman da daha çok anlam ifade edecektir. Belki o süreçte 6'dan sayı arttırılırsa daha da değerli olur. Bunu da söylemiş olalım.
Temennilerimiz bu yönde. O zaman yavaştan programı kapatalım. Son eklemek istediğin neler vardır abi maçla ilgili ve ligle ilgili?
Maçla ilgili iki tarafa da başarılar diliyorum. Bursaspor tribünde tel örgülerin kaldırılmasıyla alakalı bir haber de gördüm. Bursaspor taraftarının bu seneki rolü herhalde yadsınamaz. Defalarca da anlattık.
Evet.
Karşılarında oturmuş bir düzen olan, dediğim gibi takım halinde savunma, takım halinde hücum yapmayı bilen, dersine iyi çalışan bir takım var.
Evet.
Ancak onların da dezavantajları olduğunu da anlattım uzun bir şekilde. İki tarafa da başarılar diliyorum. Bursaspor'un yapılanmasının hala doğru olduğu kanaatindeyim. Bana göre çok doğru işler yapılıyor. Bu yüzden taraftarın da bu yapının arkasından gitmesi gerektiği düşüncesindeyim. İki tarafa da başarılar diliyorum. Söyleyeceklerim bu kadar.
Çok teşekkür ediyorum abi. Ağzına sağlık. Konuk olarak geldiğin için çok teşekkür ediyorum. Çok minnettarım. Bir aksilik çıkmazsa Bursaspor, Düzce Cam, Düzcespor maçının ardından da maç sonu değerlendirmemiz Transfer Merkezi YouTube kanalında olacak.
Evet.
Onun duyurusu ayrıyeten yapılır. Şimdilik bizden bu kadar. 4x4 Lig programından bizi izlemeye devam edin. Transfer Merkezi kanalından bu kadar. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.